Enfes bir maç iki gün önce oynanmıştı. Şimdi de güzel, keyifli bir maç bizi bekliyor. Efe Doran dokundu ve ilk hücum Anadolu Efes'in. Rebound mücadelesi top Toprağın. Toprak zorladı. Niye acele ettin abi? Poyraz kazandı. Deniz bıraktı. Efe Doran içeride. Mert bıraktı Emil Ata. Şöyle bir baktı çembere. Gönderdi, üçlüğü olmadı. Toprak aldı reboundu. Galatasaray'da yine Toprak'la başladı. Fenomen bıraktı. Onat döndü. Poyraz. Poyraz yükseltti Fenomen. Efe Doran. Efe Doran zorladı. Emil Ata karşısında. Efe Doran basketi içeride indirdi. Savunma kazandı. Mert bakma arkana. Mert çok baktın arkana. Emil Ata'ya bıraktı. Aferin. Bu tamam. Bu tamam. Fenomen döndü. Poyraz yüksek pas. İçeride Deniz döndü. Atış yaptı basketi. Emil Ata atış gösterdi. Efe Doran karşısında bıraktı basını. Alp üçlüğü geldi Galatasaray'da Alp. Poyraz döndü. Fenomen. Fenomen içeride. Fenomen turnikesi olmadı. Tekrar aldı tiponu. Efe Doran son saniye üçlü. Efes çıkıyor. Fenomen geldi içeriye. Fenomen turnikesi var. Fenomen uçum alanında indirdi. Efe Doran. Efe Doran içeride. Döndü pasını. Poyraz şutu var. Bir üçlük daha Poyraz. Topu kazanan Efe Doran, Poyraz. Fenomen geldi. Fenomen turnikesi var yine. Rüzgar Fenomen. Diğeri de Kayra. Pas içeri Fisberg'den harika bir asist. Fenomen içeride. Fenomen şutu ve basketi var. Batu. Batu şutu var. Yaptı basketi. yirmi üç on bir son otuz beş saniye ilk periyot. İçeride yüksek pas girişimi Emin Demir yükseltti. üç sayılık atış ve basket. Batu bir üçlük denemesi daha olmadı. Kayra aldı reboundu. Kayra kaldığı yerden devam ediyor. Poyraz dokundu. Kerem getirdi. Efe Doran stop jump shot yaptı. Efe Doran savunma dokundu Batu'yla. Kazanan Kıvanç gönderdi. Emin Demir turnikesi var. Emin Demir ters ayakta olsa yaptı basketini. Tekrar içeriye Kerem'e indirilen top. Basket geldi. Kayra Batu gönderdi. Emil Ata. Tekrar Batu. Emil Ata. üç sayılık Emil Ata. Emil Ata. Emil Ata güzel iş. iki sayılık kararı var. Toprak Kayra geldi. Kayra pas verecek gibi yapıp nefis bir fake. Batu geldi Reşit karşısında.
Batu döndü pası Emil Ata. Emil Ata gitti içeri. Bir penetre daha nefis indirdi. Harika bir asist. Kayra basketi. Berkin bıraktı. Reşit döndü. Berkin zorladı. Efe Doran üç sayılık olmadı. Çekti Reşit, bıraktı Deniz, yaptı basketi. Darius, Reşit tekrar. Reşit geldi, içeri indirdi. Deniz döndü. Darius turnikesi var. Top savunmanın Toprak. Gönderdi hücum alanına. Mert geldi. Blok geldi Efe Doran'dan. Alp topuna dokunan Reşit var. Alp döndü. beş saniye. Emil Ata gönderdi üçlü. Emil Ata güzel iş. Mert tekrar. Pas içeriye. Yusuf. Galatasaray hücumda Batu'yla. Batu geldi. Kerem yükseldi. Pas içeri. No look. Of of asiste bak. Reşit karşısında. Emin Demir geldi içeri. Penetresi nefis indirdi. Blok harika Berkin'den. Hücum süresi sona erdi abi. Çevirmesen daha iyi baba. <laughs> Yani adamlar dört kişi. beşe dört hücum yaptılar. Döndü. Darius. Darius gitti. Darius turnikesi var. Son saniye basketi hücum süresi biterken. Şiş şutu var. Olmadı. Emin Demir aldı reboundu. Gönderdi Nefis Kayra'ya. Kayra önce fake. Kerem'in topuna savunmada dokunan Emin Demir, kazanan Alp. Toprak. Toprak geldi. Toprak yaptı reverse'ünü. Toprak stop jump shot yaptı basketi. Toprak. Kazandırdı Batu'ya. Batu gitti içeri indirdi. Mert üç sayılık Mert. Poyraz. Poyraz geçti. Poyraz bıraktı. Fenomen. Gitti içeriye. Döndü pasını. Darius. Darius döndü. Darius içeride şutu. Darius basketi var. Darius bıraktı. Fenomen. Fenomen Poyraz. Fenomen tekrar arka boş gördü orayı, gitti ve yaptı. Darius da paslaştı. Poyraz'a döndü. Efe Doran buldu fırsatı. Oh be. Ah, harika. Nefis bir asist Efe Doran. Poyraz geldi içeri. Poyraz bıraktı pasını. Darius yükseldi. Tekrar Darius. Toprak bloğu var ama top yine Darius'un. elli kırk dokuz farkı bire indirdi Anadolu Efes. Mert gitti. Mert köşeye. Batu orada bir saattir bekliyor. Yerini aldı. Ölçüsünü yaptı. Efendime söyleyeyim kalıp çıkardı bu arada. Alp kazandı topu. Üst üste baskı. Alp bir daha kazandı Bora'dan. Bora tekrar kazandı o topunu gönderdi Poyraz. Smaca geldi. Emin Demir çapraza Mert bıraktı. Alp son şut.
Ay! İşte bu enerjiyle gelirseniz dördüncü periyot neler olur? elli dokuz elli üç Galatasaray üstünlüğü var. elli dokuz elli üç Galatasaray üstünlüğüyle başladı dördüncü periyot. Şut olmadı ama Emin Demir Demiröz ışınlandı oraya. Topa dokunan Poyraz, kazanan Batu, hızlı pas. Smaç mı gelir? Mert. <laughs> Bir o kaldı baba. altmış üç elli üç, fark on sayı. Reşit. Reşit geldi. Döndü pası. Efe Doran. Önce fake, ardından stop jump shot. Basket altmış üç elli beş. Toprak hareketli, Alp aldı. Döndü toprağa. Toprak bıraktı Emin Demir. Emin Demir. Toprak önü bomboş geldi. Şutunu kullan. Kendi de şaşırdı. <laughs> Niye önüm bomboş dedi birden. Kelime türettim bu arada. Üç üçlü. Ova, Darius herkesi uyutup gitti, turnikeyi yaptı. Mert. Mert, Emin Demir içeride bomboş, harika bir asist. Toprak yaptı. Fark yeniden on sayı. Poyraz geldi. Döndü Kerem. Kerem basket faul. Poyraz aldı reboundu. Poyraz yüksek pası. Batu dokundu. Kazandı. Batu geldi. Batu yarım kalan işini tamamladı. Batu. Batu geldi. Batu zorladı. Batu turnikesi var Galatasaray. yetmiş bir altmış iki yaptı skoru. Efe Doran hızlı pas. Hoppa. Nefis abi. Çok güzel. Bravo beyler. Deniz. Berkin. Döndü. Fenomen gitti içeri. Şutu yaptı. Fenomen Efe Doran çıktı. O fırsatı buldu. Olmadı. Rebound Deniz. Faul yapmayın. Efe Doran bir daha denedi. Yine olmadı. Yine maçın galibi Galatasaray. Bugün de yetmiş iki altmış sekizde aldı maçı. Tebrikler.